Zerdüşt dini, Pers İmparatorluğu'nun dini yapısında Pers kralı hiçbir zaman ruhani bir lider olarak kabul edilmemiştir. Ruhani liderlik genellikle Fanan Kat olarak bilinen rahipler tarafından yürütülmüş ve bu rahipler gücünü Perslerin tanrısı Ahura Mazda'dan almıştır. Pers inancının kurucusu olarak bilinen Peygamber Zerdüşt, ilahi bir figür olarak kabul edilmez, ancak en üstün tanrı olan ışık tanrısı Ahura Mazda'nın dünyayı yarattığını, gökleri ve mevsimleri yönettiğini öğretmiştir. Perslerdeki dünyayı yaratan tanrı kavramı ve ışık-karanlık dualizmi, Yahudiliği etkilediği düşünülen önemli unsurlardır. Pers dininin temelinde kurban ritüelleri ve kutsal ateş önemli bir yer tutuyordu. Ancak Pers kralı birinci. Darius ile birlikte Zerdüştlük şekillenmiş ve hızla Batı Asya'ya yayılmıştır. Her ne kadar bir azınlık dini olarak kalmış olsa da Zerdüştlük hem Yahudiliği hem de Hristiyanlığı önemli ölçüde etkilemiştir. Hristiyan geleneğindeki melekler ve kötüleri bekleyen cehennem ateşi gibi kavramların kökeninde bu inancın kurucusu Zerdüşt'ün öğretilerinin etkileri görülmektedir. Zerdüşt'ün milattan önce yedinci yüzyılda yaşamış bir peygamber olduğu kabul edilmektedir. Dolayısıyla İslam'ın biçimlenmeye başladığı yıllarda ortaya çıkan Yezidilikten çok daha eskidir. Ancak aralarında bir ilişki olması ihtimali yüksektir. Zerdüşt dini doğduğu İran'da fazla yaşamamış ve onuncu yüzyılda Zerdüşt'e inananlar Hindistan'a göç etmişlerdir. Hindistan'da isimleri Pers kelimesinden türemiş olan Parsi topluluğu olarak hala küçük bir azınlık olarak varlıklarını sürdürmektedirler. Zerdüşt, Avesta, Maniheizm ve Kürtler arasında yer etmiş Ezidilik gibi inançlar düalizm temeli üzerinde birleşen dini sistemlerdir. Çin'deki Yin-Yang inancı da bu tür düalist inançlar arasında sayılabilir. İyiliğin var olabilmesi için kötülüğün de var olması gerektiği inancı bu düalist düşüncenin temelini oluşturur ve bu inanç yapısı diyalektik anlayışa uygun düşer. Aslında birçok dinin örtük bir biçimde kabul ettiği bu anlayışı Zerdüştlük daha açık bir şekilde dile getirmiştir. Doğu panteizmi ve politeizmi ile Orta Doğu monoteizmi arasında bir köprü işlevi gördükleri söylenebilir. Ancak geleneksel kalabalıklar Zerdüşt inancının iyi ile kötüyü bir arada ele almasını şeytana tapma olarak yorumlamış ve bu nedenle Zerdüşt inananları ağır baskılara maruz kalmışlardır. Zerdüşt'ün mesajı yüce ve soyuttur. O, cisimsiz ve evrensel bir tanrının Ahura Mazda'nın görkemini öğretmiştir. Hürmüz, kötülük ilkesi Ehrimen ile evrensel bir kavgaya tutuşmuştur. Her iyi insanın görevi bu kavgada ışığın tarafında yer almak ve Hürmüz'ün Zerdüşt tarafından getirilen buyruklarına uymaktır.
Bu buyruklar, ılımlı dini uygulamalardan ve diğer insanlara karşı gösterilecek ahlaki davranışlardan oluşmaktadır. Zerdüşt, bu dünyada refah, öteki dünyada ise ölümsüzlük sözü vermiştir. Ayrıca zamanı geldiğinde Hürmüz, kötüleri tamamen yok ederek ve bir arındırıcı maden seli göndererek zaferini ilan edecek, böylece dünyanın sonu gelecektir. İnsancıl olduğu kadar tanrısal ve meleksel ışık güçleri de bu zaferde sonsuza kadar birleşecektir. Zerdüştlük, düalizmi içeren bir dindir. İki ilahi güç vardır. Biri, mesajını gönderen gerçek tanrı Ahura Mazda. Diğeri ise kötülüğün temsilcisi olan Ehrimen. Zerdüşt'e göre bin yıl sonra karar günü geldiğinde iyiliğin kesin zaferi görülecek ve Ahura Mazda'nın dediklerini yaparak ahlaki bir yaşam sürenler cennete, diğerleri ise sonsuz karanlığa ve acıya mahkum olacaklardır. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.